Allah'ın bir vergisi ki ağaç türlerini belirlemek de bize ait değil, bitkileri, böcekleri belirlemek de bize ait değil. Öyle bir zincir, milyon yılda kurulmuş bir zincirin bugün bir zincire bir halkada biz takacağız. Bu halkayı takarak güzel bir sonuç elde etmeyi umuyoruz. Eğer bunu ya yüksek ya da aşağıda dikersek bu fidanı öldürürüz. Toprak seviyesinde, yani doğasına uygun dikeceğiz. Doğaya fazla müdahale gerek yok.
Fidan dikiyorum.
Aferin.
Aferin. Aferin.
Kazmaları nereden alıyoruz?
Gel. Gel Elif.
Getir bakayım abi.
Sivil
Getir abi.
Attı ya. Taş
Evet. Şimdi toprak
Çocuklar bir tane çaban. Merhaba. Temel günde olduğum için çok mutluyum. <laughs> Korumamız lazım. Ormanı kirletmememiz lazım.
Çok ağaç dikelim ki orman toprak kayması gibi olaylar çok sık olmasın.
Ağaçları güzel dikmeliyiz ki ağacın dibi güzel olmalı.
Özellikle ilkokul çağındaki öğrencileri teşvik etmek amacıyla, doğa bilincini yerleştirmek amacıyla çok güzel bir etkinlik.
Kısaca yeşili sev, doğayı koru.
İnsanlar gölgemde, kuşlar konar.
Bir hafta boyunca sergimiz akşam saatlerine kadar açıktır. Çocuklarımızı, eşimizi, dostumuzu alıp her zaman gelebilirsiniz. Bekliyoruz. Şimdiden katıldığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bu senin.
Yaklaşık 70'e yakın şey zaten soyut çalışmalar zaten.
Soyut Ya her bakan ben mesela orada bir kartal gibi bir şey görüyorum ama.
Bunu aslında biraz şey için yapmıştım. Sonradan vazgeçtim. Ukrayna için.
Çok güzel. Çok güzel sanat kokuyor. Müthiş.
Sizin sayenizde bizde bir farkındalık oluştu. Daha çok seviyoruz sanatı, doğayı, insanları. Teşekkür ederiz size.
Kaç defa Alperen'in çektiği şey buradaymış.
Fotoğrafçılık kursuna geldiğim için iyi ki diyorum. Daha önce tarihe not düşmek adına ben buradayım, ben şuradayım diye fotoğraflar çekiyordum. Fotoğrafçılık kursu sayesinde gerçekten bir kompozisyon oluşturma ve doğaya daha güzel bir gözle bakmayı öğrendim.
Şeyi olarak onu belirledim.
İlahi sanat.
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Sen neler söyleyeceksin?
Sevdim.
Sevdim.
Bugün ilçemizde Dünya Ormancılık Günü ve Ormancılık Haftası'nı kutluyoruz. Orman İşletme Müdürlüğümüzün hazırladığı program çerçevesinde ilk olarak Bozdoğan mahallemizde fidan dikim töreni gerçekleştirdik. Orada çok güzel bir organizasyonla ana sınıflarımız, ilkokullarımız, liselerimiz, tüm öğrencilerimizle, protokolle, halkımızla ağaç fidanlarımızı diktik. Şimdi de Orman İşletme Müdürlüğümüzün yine hazırlamış olduğu resim sergisi ve ormanda doğal olarak bulunan ormanların gövdesinden, köklerinden elde edilmiş sanat eserleri sergisini geziyoruz. Ben hem Ormancılık Günümüzü kutluyorum, hem de emeğe geçen, hem fidan dikim töreninde hem de bu sergide emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bakayım bir Mithat Paşa. Bir dakika ver.
Şeydi Can Şahin idi Can.
Şahin!